Moon, moon, baby, shine through and come and save me. I've been missing Lady Luck ever since she started hating. I've been waking up too early. I miss our crazy hazes in the middle of the night. Watch the stars from different places and
Abi bitmiş artık, anladın mı? Ye bir de istersen yani. Herkese yeni bir videodan merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyi hissediyorum. Bu sıralar gerçekten gittikçe daha da iyi hissediyorum. Ve şimdi zaten nedeninden birazcık bahsediyor olacağım. Eğer kanalıma ilk kez geliyorsanız hoş geldiniz. Ben İpek. Bu kanalda genelde üniversite, eğitim, verimli ve mutlu bir hayat ve genel olarak kendi düşüncelerimi konu alan videolar üretiyorum. Eğer ilginizi çekerse kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmiyorsanız yine eğer ilginizi çekerse şuraya bırakıyorum Instagram sayfamı. Oradan da beni takip edebilirsiniz diyorum ve bu videoya başlıyorum. Az önce size hani iyi olduğumu söylerken çok samimiydim. Gerçekten iyi olduğumu hissediyorum ve böyle gittikçe de daha iyiye evrildiğimi hissediyorum. Çünkü hayatımda böyle ufak ufak katman katman bazı değişiklikler yapmaya karar verdim. Birazcık daha planlı bir şekilde hayatıma böyle ufak ufak değişiklikler katarken yeni bir seri oluşturmaya karar verdim. YouTube'da da bu değişiklikleri sizinle paylaşacağım. Zaten size de sormuştum ve ilginizi çekeceği gibi bir yanıt almıştım. Umarım siz de keyif alıyor olursunuz. Tabii hayat değişikliği de gerçekten bence böyle dıştan içe olan bir süreç ve en dışarıda baktığım zaman ben eşyalarımı gördüm. Her gün yüzüne baktığım eşyalar benim normalde hayatımı kolaylaştırması için, bana keyif vermesi için satın almış olduğum eşyalar gerçekten hayatımı kolaylaştırıyor mu? Gerçekten bana keyif veriyor mu? Varlıklarından memnun muyum? Bunları sorguladım ve şöyle baştan aşağı çok güzel bir temizlik yaptım. Ben bu temizlik olayını tam 4 parçada inceledim kendi hayatımda. Siz nedenle bu şekilde 4 parça halinde paylaşacağım. Hazırsanız ilkinden direkt başlayalım. Evet, part 1. Ders notları, kağıtlar, defterler, kırtasiye eşyaları. Beni en çok korkutan part, ne yalan söyleyeyim, buydu. Çünkü yıllardır en çok kaçtığım part bu. Akademik çöplüğüm, yani ders notlarım, fotokopiler, defterler vesaire. Ben bu tip şeylerle de çok güzel bağ kuruyorum.
Böyle o kadar anlaşılması kolay bir sırada düzenli bir şekilde not almışım ki bunları atmaya kıyamıyorum. Ama eminim yani bu derse bir daha çalışmayacağım. Almışım, vermişim, öğrenmişim. Zaten geri dönmek istersem kitaplardan döneceğim. O yüzden bu tip şeylere yırtıp atmak çok zor. Benim gibi romantik bir hatunsanız bazen böyle notlarınızın arasından böyle gereksiz duygusal yazılar, işte denemeler falan bulabilirsiniz. Bu tip yazıları kendimi rahatlatmak için yazıyorum aslında ama sonra bunları ne yapacağımı şaşırıyorum. Yani bunları atsam mı, saklasam mı? <laughs> Yine bir kararsızlık.
Burada 2. sınıf ve 3. sınıf notlarından kullanılabilecek olanları böyle sıralamaya bağlı olarak dizdim. Aşağıda 2. sınıf notları, yukarıda 3. sınıf notlarım var. Bölümden birileri bulursam umarım onlara bunları vereceğim ve hem onların da belki işlerine yarar. Bu da böyle işte başarı belgeleri, sertifikalar ya da böyle anı değeri taşıyan şeyler falan. Bunları da atmak istemiyorum ama ne yapmak istediğimi de henüz bilmediğim için dolabıma bunları da kaldıracağım. Bunlar da genel olarak defterlerim. İçinde eski notlarımı yırttım, yok ettim onları. Hem yeni yıllarda kullanırım ya da böyle ufak ufak not defterleri yaparım diye. Bunları da şimdi muhtemelen önümüzdeki dönem kullanıyor olurum diye şu kitaplığıma koyacağım hemen. Şurada da böyle müsvedde kağıtlar var. Bunlar böyle tek yüzünü kullandığım, tek yüzünün henüz işte ya müsvedde olarak bir çıktı falan alırken kullanabileceğiniz ya da işte ders çalışırken kullanabileceğiniz şeyler. Bunları da yazıcının oraya götüreceğim ki böyle dandik bir şeylerin çıktısı alınması gerektiğinde bu tip şeyler de alalım diye.
Benim odamdaki kitaplık böyle açık raflı. O nedenle ders notlarıyla sürekli yüz yüze bakmak zorunda kalıyorum. Ve onların dağınık olması benim sinirlerimi çok bozuyordu ve genel olarak odamı da dağınık gösterdiğine inanıyordum. Onların şimdi toplu olması beni çok rahatlattı. Artık nerede ne var biliyorum. Evde işe yaramayacağını düşündüğüm hiçbir kağıt çöpü bulundurmuyorum. Eski ders notu bulundurmuyorum. İyi hissediyorum. Şahane oldu. Part 2. Kozmetik ve cilt bakımı ürünleri. Ev bir kozmetik çöplüğü net. Yani bu videodan sonra daha da iyi anladım.
Bu dolabı bir tanıtayım. Aşağı katta kozmetik ve makyaj malzemeleri var. Üst katta ise cilt bakım malzemeleri ve böyle pamuk falan gibi temizlik malzemeleri var. Ama her yer her yerde, her şey çok karışmış vaziyette. Hem elenmesi gerekiyor malzemelerin. Burada bak hiç kullanılmayan makyaj malzemeleri var. Mesela burada ben boş bir kutu görüyorum falan. Hem bunların yapılması gerekiyor. Hem de bu makyaj malzemelerinin elenmesi ve burada mesela fırçaların falan yıkanması gerekiyor. Bunda ise hem yine kullanmadığımız çok fazla şey var. Hem de mesela burada iki tane hyaluronik asit var. Belli ki bir tanesi diğerinden önce açılmış. Hani bunlardan önce hangisinin açıldığını vesaire bir bakmam gerekiyor. Çünkü bunların zamanında yazmıştık. Aynı şekilde böyle açtığımız ama kullanmaktan bir süre vazgeçip buzdolabına kaldırdığımız ürünler de var. Onların da bir tekrardan elenmesi gerekiyor. O zaman isterseniz önce eşyaları eleyelim, sonra temizlik yaparız. Abi bitmiş artık, anladın mı? Ye bir de istersen yani. Bu da aynı <laughs> şekilde. Bu ruju bir ara gerçekten çok kullanıyordum. Bu Maybelline'in Melted Chocolate 986 rengi. Aşırı çok kullanıyordum. O zaman kahve ruju çok sürerdim ama yani yeter ya. Şuna bak. <laughs> Bu sonu yani.
Şimdi bu eyelinerlardan hangisi yeni bakıyoruz. Bu tamamen bitmiş artık. Yok yani, hatta artık atıyorum. Bunlara bakalım. Bunlardan bir tanesi yeniydi. Bu değil herhalde o. Bu da bitmiş. Herhalde bu da yeni olan. Okey, bu yeni. Bu kalsın. Makyaj malzemelerini eledim bir ve bayağı da bir şey attım. Bu da kanıtı. Bir sürü şey attım. Şimdi tek yapılması gereken bu fırçaların hepsini yıkamak. Hatta ben bunları yıkayıp pek çoğunu kaldırmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten hiç böyle fırça kullanmalık makyaj yapmıyorum. Ve burada durdukça kirlenecekler. O yüzden bir tek bu işi kaldı. Şimdi geçtik cilt bakımı bölümüne. Burada ne kullanıyorsun diye sorsanız yani bir elin parmağını geçmez. Şöyle iğrenç iğrenç şeyler var yani, ne alaka. 4-5 yıldır bizimle bu kadar kullanmışız. Tester'a bakar mısınız? Bunun içi komple testerlarla dolu. İçinde 800 tane falan şunlardan var. Hiçbir fikrim yok ne olduklarına dair. Özellikle sürekli aktif olarak makyaj yapan ben ve ablam vardık bu evde. Ama ikimiz de son bir yıldır neredeyse hiç makyaj yapmıyoruz. O nedenle en azından yeni bir kozmetik ürünü girmedi bu makyaj koleksiyonumuza. Ama eskilerden de atılması gereken çok fazla şey var. Bir de biliyorsunuz makyaj malzemeleri son kullanma tarihi olan şeyler ve belli periyotlarla gerçekten atılması gereken şeyler. Ancak yani ne kadar buna dikkat ediyorum tartışılır. Part 3. Kıyafetler ve takılar. Bu part var ya, üf yani. <laughs> Gözümde en çok büyüyen şeylerden bir tanesi bu. Ama daha önceki videomda da söylemiştim. Ben bunu artık sık sık yapıyorum. Yani yılda 2 kez falan kesin yapıyorum. Dolabım çok kötü durumda. Ben dolabını çok uzun süre düzenli tutabilen biri kesinlikle değilim. Yani olmuyor, bir şekilde felaket dağılıyor. O yüzden böyle belli periyotlarda düzenlemek iyi olacak. Şimdi hem eşya eleyeceğim hem de bu fırsatla şöyle bir düzene sokacağım en baştan. Nereden başlasam gerçekten bilmiyorum. İki tarafta birbirinden kötü. Şurada böyle ayakkabılar falan da var. Belki onlarda da Görüyorum şu anda hiç giymediğim, atılsa güzel olacak şeyler var. Dolaptaki her şeyi böyle dışarı çıkıp tek tek elemek istemiyorum. Biraz vakit kaybettirecek o ve beni strese sokacak. Çünkü o zaman etrafta çok dağılıyor. Ben içinden şöyle bir bakacağım önce hangisini atabilirim, satabilirim falan diye. Çok büyük bir kısımda kıyafetlerimin yatağımın altında ve aynı zamanda ablamın odasında. Çünkü biz genelde ortak kullanıyoruz kıyafetleri ve bir tarafın elenmesi çok da bir şey değiştirmeyebiliyor. Yani ikimizin de aynı işlemi yapıyor olması lazım. Ama şu anda onun odası müsait olmayabilir. Onu sıkıştırmayacağım. Şimdilik yatağın altına da karışmayacağım. Sadece dolapta gözümün gördüklerini en azından günlük olarak düzenlemeyi planlıyorum. <laughs> Hazırsanız başlıyoruz.
Kıyafet satın alma alışkanlıklarım gerçekten çok değişti. Şu anda içime sinmeyen hiçbir kıyafet almıyorum. Gerçekten bayılmadığım hiçbir kıyafet almıyorum. Ya da çok sevsem de onu kombinleyemeyeceğimi biliyorsam. Çünkü bazen çok sevip alıyorum ama asla giymiyorum. Çünkü onunla giyecek bir şeylerim olmuyor. Onunla giyecek başka bir kıyafetim ya da onu giyecek bir ortamım olmuyor. Bu tip şeyleri gerçekten satın almıyorum.
Bu pantolonu artık hiç giymiyorum. Aldığımda zaten liseye gidiyordum. Çok güzel bir kot rengi var. Şu an ters olduğu için <laughs> görmüyorsunuz. Ama formu mahvoldu artık. Yani hiçbir şekilde olmuyor. Ben bunun için her şeyi yaptım. <laughs> Bunu giyebilmek için ama üzgünüm. Şuna bir bakar mısınız? Şu an gözükmüyor ama bu elbiseyi yeni aldım bu arada. Doğal olarak giyme fırsatım olmadı. Çünkü pandemide nerede giyeceğim? Ama o kadar bunu giymek istiyorum ki bir yerlerde.
Ama eskiden kalan, elimin giymeye bir türlü gitmediği, ne zaman kıyafet seçecek olsam gözümün böyle otomatik olarak onu elediği bazı kıyafetler var. Onlar dolabımda fazlalık yarattıkça iyice karışıyor her şey ve ben hiç kıyafetim yokmuş gibi hissediyorum. O nedenle bu kıyafetleri de her elemede hem eskiyen kıyafetlerimi hem de böyle eskimese de artık giymediğim kıyafetlerimi dolabımdan çıkarıyorum. Bunu da bu video aracılığıyla tekrar çıkarttım. Bir sürü kıyafeti yine elden çıkarmış oldum. Çok mutluyum. Aynısını takıda da yapıyorum ben. Artık ucuz ve dandik takı almıyorum. Sadece gerçekten tarzıma uyan, klasik ve her zaman takabileceğim takılar alıyorum. Zaten videolarımı izliyorsanız da görüyorsunuzdur. Takılarımı çok fazla değiştirmem yani. Bazı kolyeleri zaten boynumdan hiç çıkarmıyorum. Videolarımda da görüyorsunuz. Ya da kendi elimdekilerle böyle başka varyasyonlar yaratıyorum. Takı konusunda benim mentalitem hiçbir zaman böyle çok bol takı takayım şeklinde değildi. Ben böyle çok renkli takıları falan da çok sevmem. Genelde klasik olsun, az olsun, öz olsun ama bütün kıyafetlerimle uysun, bu kafadayım ben. Ve klasik takıları satın almayı da seviyorum. O nedenle dolabıma çok fazla yeni takı girmiyor. Ama yine eskilerden kalma böyle incik boncuk çok biriktirmişim zamanda. Yine hem benim aldığım hem ablamın aldığı hem hediye gelen şeyler vesaire dolabımı yine çok karıştırmış. Bu takıları da bir güzel eledim. Artık hediyeymiş bilmem neymiş hiç gözünün yaşına bakmadım. Gerçekten kullanmıyorsam onları çıkardım ya da kullanma potansiyelim yoksa onları çıkardım. Siz de yapın. Çok ferahlıyorsunuz. Yemin ederim çok iyi gelecek. Söz veriyorum.
İlke'nin dolabına da baktık birlikte.
İşte şurada takılar falan, bir sürü değişik şeyler var. Böyle kararmış kötü takılar, kartlar kullanılmayan, yine böyle bileklikler falan. Bunların hepsi gidecek arkadaşlar. Bu kıyafetleri muhtemelen vereceğiz. Artık giymeyeceğimi düşünüyorum. Sadece şu pantolonla bir kez daha deneyeceğim. Şu kazağı bir kez daha deneyeceğim. Buraları falan da böyle hep eskimiş eşyalar bunlar da. Ondan sonra bu ayakkabıların da topuğu yamulmuştu. Artık yani zaten şurası da çıkmış. Bunu fark etmemiştim bile. Zaten çok kaliteli değildi bunlar da. Bunlar bitmiş ojeler. Şöyle değişik ıvır zıvır böyle bir sürü şey çıktı bunun gibi. Bir kısmını da attım da. Ama bir ferahladım yani gerçekten. Ve son part, dijital temizlik. Dijital temizlik belki de yapmam gereken en önemli şeylerden bir tanesiydi. Çünkü hayatta en çok yüz yüze baktığım, en çok kullandığım, vaktimin çoğunu ayırdığım şey ya bilgisayarım ya da telefonum. Ve bilgisayarım ve telefonum dağınık olduğu zaman doğal olarak zihnim de dağınık oluyor. İşe ilk başta telefonumdan başladım. Öncelikle yaptığım şey kullanmadığım bütün uygulamaları silmek oldu. Kullanma potansiyelim varsa ama çok sık kullanmıyorsam yine sildim. Çünkü sonuçta uygulama bu. Yani olmazsa yine <laughs> indirirsiniz. Sakin olmak lazım bu konuda. Kullandıklarımı da böyle güzel dosyalar halinde toparladım. Onları aradığımda kolay bulacağım şekilde tek sayfada toparladım. Ve sıra en zor şeye geldi. Fotoğraf silmek. Fotoğraf silmek tabii ki benim gibi insanlar için çok zor bir şey. Çünkü fotoğraflarla da bağ kuruyorsunuz doğal olarak ve böyle yüzlerce aynı fotoğrafın benzeri olur ya, eğer kaymışsa bile onları silmek benim için çok zor oluyor. Bunun için de güzel bir uygulama keşfettim arkadaşlar. Get Sorted diye. Bu uygulamada böyle sağa sola kaydırarak fotoğrafı tutmak istiyor musunuz, silmek mi istiyorsunuz? Çok hızlı bir şekilde karar verebiliyorsunuz. Yanlış karar verdiyseniz geri dönüp düzeltebiliyorsunuz. O nedenle böyle pıt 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 çok seri fotoğrafları eleyebiliyorsunuz. Geldik bilgisayarıma. Bilgisayarımın ana sayfasında ben ne kadar toplasam da, ne zaman bir ödev yapsam çok sık orayı dağıtabiliyorum. Çünkü ödevle ilgili bütün dokümanları oraya indiriyorum, oradan silmiyorum vesaire derken orası da çığırından çıkıyor. Önce onları bir temizledim. Daha sonra bilgisayarımın derinliklerine daldım. Derinliklerinde çok daha temizlenmesi gereken yığınlar var. Ne var? Özellikle ben YouTube videoları çektiğim için bu gibi çektiğim küçük kliplerin editlenmemiş halleri böyle duruyor. Onları silmeye kıyamıyorum. Sanki bir işime yarayacakmış gibi. O videoları da bir güzel temizledim. Çünkü videolar dehşet, yani hafıza yiyorlar. Aynı şekilde ben bunu Drive'ımda da yaptım. Çünkü Drive'ımda da çok fazla video ve fotoğraf var. Hatta bununla ilgili başıma gerçekten çok komik ve bir yandan kötü bir şey geldi. Eski videolarımı izleyenler bilirler. Drive kapasitemi çok fazla kullandığım için bana mail gelmemeye başlamıştı bir dönem ve o dönemde mail alma konusunda çok kritik bir dönemimdeydim. O nedenle siz de böyle Drive ya da iCloud gibi şeyler kullanıyorsanız o tip yerleri de temizlemeyi unutmayın arada bir. Ve son olarak sosyal medya hesaplarımı temizledim. YouTube'da ve Instagram'da takip ediyor olsam da içerikleri hiç ilgimi çekmeyen bir sürü hesap vardı. Onları bir güzel hayatımdan çıkarttım. YouTube ne zaman ana sayfama takip ettiğim ama aslında izlemediğim içerikleri çıkartsa ben onları yine görmezden geliyorum. Aynı kıyafetlerimde yaptığım gibi. Madem görmezden geliyorsun, niye onu takip ediyorsun değil mi? Takipten çıkar o zaman, YouTube'da sana önermesin.
O nedenle Instagram'dan ve YouTube'dan takip ettiğim içerikleri bir güzel temizledim. Şu anda evim, odam, bilgisayarım, telefonum o kadar yalın, o kadar bana hitap eden ve gerçekten hayatıma değer katan şeylerle dolu ki çok rahat hissediyorum, çok mutlu hissediyorum. Bence bu değişim için güzel bir basamak oldu. Öncelikle eşyalarımı temizledim ki kendime bir alan açayım ve bununla birlikte hayatıma diğer istediğim şeyleri, rutinleri vesaire katabileyim. O nedenle ilk videom bu şekilde bir temizlik videosuydu. Ben nasıl bunları parça parça paylaşıyorsam siz de kendinize parça parça hayatınıza uygulayabilirsiniz. Eğer uygularsanız bana bunları Instagram'dan atmayı unutmayın. Oradan da zaten sizinle iletişim kuruyor oluruz. Yine bu serinin ikinci videosunda da hayatımı değiştireceğini düşündüğüm bir rutini hayatıma ekleyeceğim ve bu süreci sizinle paylaşacağım. İlginizi çekeceğini düşünüyorsanız kanal bildirimlerini açmayı unutmayın ki video attığımda size bildirim gelsin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.